Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kanalı fotoğraf değiştirme nasıl yapacağını onu göstereceğim gençler. İster e, ama gençler sizin bir şey diyeceğim. O da bu ne oldu var ya, size çok teşekkürler. Ve şimdi göstereceğim. Google'e girip gençler, e, Google'da Google Plus Google Plus yaz Plus yazıyorsun, Plus mı Plus mu nasıl bilmem. Plus yazıyorsunuz ve sonra ilk şeyi tıklıyorsunuz. İlk gelen şey ve sonra tıkladıktan sonra, şu an ben yeni fotoğraf değiştirdim. Tıkladıktan sonra buraya girin. Girdikten sonra e, silmek istiyorsanız sizin fotoğrafını, burası sil var ve e, yeni yapmak istiyorsanız yeni şey fotoğrafı buraya girmelisiniz. Ve sonra girdikten sonra tam oraya tıklayın. Ve dosyalar tıklayın. Tıkladıktan sonra gençler yukarıda şöyle böyle var ya, çok kötü gözüküyor. Ondan buraya tıklayabiliyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra mükemmel. Şu an böyle tüm benim fotoğraflarımı. Ee, şimdi istediğiniz e, tıklayın. Yani mesela ben şimdi tıklamak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Şu an yeni yeni değiştirdim. Şimdi tıkladıktan sonra böyle, tamam, ben bir tıklayacağım gençler. Tamam, sizin için tıklıyorum. <clears throat> Ve sonra nerede o fotoğraf neredeydi? He, bak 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 orada. Oraya girdikten sonra böyle fulleniyor. Belki şu an Arapça, ben de bilmem neden. Şimdi istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz şunu, şu fotoğraf düzeltme. Ve sonra böyle bitince ve buraya tıklayınca e, birkaç dakika önce şey fotoğraf geliyor, tamam mı? Anladınız mı? Bakın. Birkaç dakika önce şey fotoğrafı geliyor, durun. Birkaç dakika önce, dur. Bir dakika bak. Şu an benimki fotoğrafım böyle. Ama e, ben şu an böyle mavi butonuna tıklamadım. Çünkü ben bunu çoktan yapmıştım. Şu an Rasım Rasım nerede? Bak burası Kayra, burası Ensar. Rasım da burası herhalde Roves mi? Rasım da orada gençler. <laughs> Rasım'ı tıklayalım bir. Tüm kanalı orada. <laughs> Ve sonra şey, ay, Kayra'ya tıklayalım. <laughs> Kayra da sadece iki ve Free Fire kralı sadece bir. Tamam gençler, umarım siz bu videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bye bye.